Gürcistan'ı üç iki yendik, sorunların üstü kapatıldı. İspanya'ya altı sıfır yenildik, Pandora'nın kapağı açıldı. Ole Gunnar Solskjaer'in de belirttiği gibi Türk futbolunu sosyal medya yönettiği için dün yaşananlar çok dikkat çekici. Kenan Yıldız'ın, İsmail Yüksek, Abdülkerim Bardakçı ve Yunus Akgün'ü takipten çıkmasının ardından Yunus Akgün de Kenan Yıldız'ı takipten çıktı. Akşam saatlerinde ise Kenan Yıldız, İsmail Yüksek, Abdülkerim ve Yunus Akgün'ü yeniden takip etmeye başladı. Yunus da Kenan'ı yeniden takibe aldı. Krizler her zaman milli takımla üst üste gelen takipten çıkma hamleleri Fenerbahçe-Galatasaray krizinden çok bir kez daha Almancı, yerli krizinin patladığına işaret olarak yorumlanabilir. Yıllardır Türk milli takımında yurt dışında yetişen oyuncularla Türkiye'de yetişen oyuncular arasında krizler olduğuna dair iddialar yer alıyor. İşte yakın tarihli bazı gurbetçi, yerli krizi. Yıllar önce Fotospor, Türk milli takımı kampında Emre Belözoğlu ile Hamit Altıntop arasında çıkan, Türkçe konuşun kavgasını ortaya çıkarmıştı. O tarihten önce ve sonra pek çok kez gurbetçiler ile yerli oyuncular arasında pek çok sorundan bahsedildi. Yıldız Premier Lig'de yıldız olmasına Muzzi İzzet milli takımda barınamadı. Yıldız Yıldıray Baştürk, Galatasaray'da oynayan Ümit Davala gibi gurbetçiler olmasaydı, milli takıma bile alınmayacaktı. Yıldız İbrahim Toraman ve Volkan Arslan kısa süre kaldıkları milli takımda istenmedi. Yıldız Hamit Altıntop sonrası gurbetçi oyuncuların milli takımdaki gücü arttı. Yıldız Nuri Şahin bu dönemde kendisine yer edinebildi. Yıldız bir Mehmet Aurelio olayı ortaya çıktı. Gurbetçilerden daha rahat etti milli takımda. Yıldız aynı döneme Kazım Kazım'da rastladı. Yıldız bir dönem Selçuk İnan'ın dini inançları nedeniyle elimine edilmek istediği bile konuşuldu. Yıldız aynı dönemde gurbetçiler o kadar yükseldi ki Yusuf Şimşek gibi Türkiye'nin yetiştirdiği en yetenekli isimlerden birisi bile kendine yer bulamadı.